İyi geceler sevgili takipçilerim. Hoş geldiniz. Şimdi sizlere farklı bir açılım yapmak istiyorum. Ee, Büyük Arkana kartlarımı ayırdım ve e, bu Ağustos ayı size ne getirecek? Kartlara sormak istiyorum. Ve kader çarkı düşermiş. <laughs> Kaderinizde yeni değişimlerden bahsediyor. Çok farklı olması gerekenlerin olacağı e, ve kaderinizin neredeyse Ağustos ayında bir dönüm noktasında olduğunu, güçleneceğiniz veya üzüleceğiniz her şey olabilir ama kader sizin için, kader çarkı sizin için dönüyor diyebiliriz. Tabii burada açılıma şöyle devam edeceğiz. Size gene her zamanki gibi çok farklı Ağustos ayında madem ki e, kader çarkı çıktı, bize öncülük ediyor. E, şöyle yapacağız. E, Joker kartımızı ayıracağız. Diğer bütün büyük kartlarımızı tekrardan karacağız. Büyük arkanayı da yani karıştıracağız destemize. dokuz tane kart seçeceğiz. Sonra onların hepsini karıştırıp bu Joker kartı nerede gelirse, bakın solda gelenler geçmiş, sağda gelenler gelecek temsil eder geleceği. Hadi bakalım. Hep birlikte karıştıralım kartlarımızı. Odaklanın lütfen. Ağustos ayı size neler getirecekmiş hep birlikte bakalım. O güzel enerjilerinizi yollayın. Duymanız gerekenleri duymaya niyet ediyoruz. Hadi bakalım. Ağustos ayı bizlere neler getirecekmiş? Şimdi tekrar karıyoruz. O güzel enerjilerinizle birlikte bakıyoruz.
Hadi bakalım, yüksek hayrınıza niyet ediyorum. Duymanız gerekenleri duymanıza ve size yol göstermesine niyet edip güzellikle açmaya başlıyorum. Oo, büyük değişim. Gerçekten olağanüstü geldi. Bakın büyük arkana, büyük arkana, büyük arkana, büyük arkana, büyük arkana, büyük arkana. Ve e, koruyucu kartımız ana merkezde. Sizler çok güzel korunuyorsunuz. Şöyle söyleyeceğim. Şimdi bakın ne demiştik? Joker'den sol tarafında kalanlar geçmiş, sağ tarafında kalanlar olası gelecek. Tabii ki geleceği Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Ben buna inanan biriyim. Ama e, biz bir çeşit ışık ve yol istiyoruz ve inşallah kartlar da bize bunları çok açık ve net sunuyor. Şimdi gelelim. Bakın korkularınız. E, beni takip edenlerin büyük bir kısmı e, dişi olabilir, dişil olabilirler. Ya da e, şöyle söyleyeyim, e, erkekler de takip ediyorsa akıllarındaki dişili düşünüyor olabilirler. Burada güçlü bir karakter, hatta bazılarınızda biraz e, üçlü ilişkilerden de bahsedebiliriz öncesinde. Gerek e, şu an aklınızdaki kişi, gerek sizler, bir şekilde birileri, üçüncü kişiler bir müdahale etmişler sizlere. Bakın üçüncü kişi derken tekrar ediyorum, İlla bu bir kadın ve erkek demek değildir. Anne olabilir, baba olabilir, iş hayatında biri müdahalelerde bulunmuş olabilir. Sadece üçüncü bir e, enerjinin sizin birazcık sizi etkilediğini söyleyebilirim. Ha, olumsuz mu etkilemiş? Aslında bana sorsanız olumsuz demem. Gayet güzel güneş ama bir de korkular da olmuş. Bakın şimdi kartların uyumuna bakın. Güneş ve ay. Yani gece ve gündüz gibi biraz gelgitli bir şeyler yaşamış olabilirsiniz. Gerek ilişkinizde, gerek özel hayatınızda, gerek iş hayatınızda kararsızlıklar. Bazen çok e, iyi hissetmişsiniz. Bazen çok e, korkulara kapılmışsınız. Bu Joker'den önce birazcık böyle bir Gel gitli durumunuz olmuş olabilir ama her zaman içiniz sıcacıkmış. Genelde geceleri kendi başınızayken korkularınızı çalıştırmışsınız. Gündüzleri daha çok ben güçlüyüm, ben yapabilirim'i o kadar güzel çizmişsiniz ki çevrenizdeki insanlara, gerçekten sizi tebrik ediyorum. Çünkü ne olursa olsun böyle olmalıyız. Her şey biz insanlar için diyelim. Ama gayet güzel geldi. Şimdi bakalım olası gelecek. Bakın hangi kartla başladık olası geleceğe. En büyük dönüşüm Ağustos ayında yeni aşklar veya eski aşkların tazelenmesi, evliliklerin kurtulması. Şu an hangi koşulda beni dinliyorsanız onun şifalanması olacak e, Ağustos ayında. Çünkü bir de kupa onlusu da var. Ve e, Joker kartımızda görüyorsunuz bir burada güneşimiz var. Ve burada bakıyor musunuz? Aşıklar kartının arkasında da aynı güneşi görebiliyor musunuz? Ne kadar güzel geldi. Aşk artık kapınızda, hak ettiğiniz o güzellikleri yaşamınıza alacaksınız. Ve kupa onlusu. Bir aile kurma, ailenin yeniden birbirine kenetlenmesi. Hatta bakın e, akademik kariyer olarak da, maddiyat olarak da, okul olarak da ailenizle birlikte büyük mutlulukların sizinle olacağı, korunduğunuz bir aya giriyorsunuz. Güneş kartı da zaten bir nevi Ağustos ayını da temsil eder. Bazılarınız burada e, şehir dışına taşınacak olabilir, yani yaşadıkları şehrin dışına taşınacak olabilirler. Ülke değişikliği olabilir. E, çünkü burada biraz uzaklara bakmak ya da uzaktan biri gelecek mi diye bana sorarsanız, evet gelecek. Gerçekten artık kafaya koymuş, bir şeyleri oturtturmuş, ne olursa olsun ben gideceğim diyen, sevdiğime kavuşacağım diyen biri var burada. Aşıklar kartının hemen ardından arabanın gelmesi. Şurayı şöyle bir minnak minnak ayıracağım sizin için. Dediğim gibi burası daha çok geçmiş. Güçlü karakterlerimiz vardı. Gece korku çalıştıranlar vardı. Ama gündüzleri her şey gayet yolundaymış gibi bir davranış vardı. Büyüklerinden e, güç alanlar da çoğunluktaydı. Üçüncü şahıslardan güç alanlar çoğunluktaydı burada. Ama şimdiki olası geleceğe de dönüp baktığımızda, ay çok güzel ya. Yani bazen de böyle var ya, yormalara doyamıyorum. Doyamıyorum yani. Bakın kendiniz de görün. Birçoğunuzun bu kartları tanıdığını biliyorum.
Ay çok güzel geldi. Hadi bakalım Ağustos ayı bereketiyle gelsin. Güzellikleriyle gelsin ve öyle olacak, öyle gelecek. Kader çarkımız geldi biliyorsunuz Ağustos ayını temsilen. Onun dışında bakın kadersel olarak Aşıklar kartı şöyle yapalım mı? Diyorum ya ben bu doyamıyorum bazen. Doyamıyorum. Bir bakayım ekrana. Gayet de güzel görünüyor. Aşıklar kartımız. Gerçek aşıklar kavuşuyorlar. Mutlu yuvalarını kuruyorlar. Ee, anlaşmalar sağlanıyor. Kariyer, e, atıyorum aklınızdaki kişinin bir işi yoksa veya bir sınava girdiyse her şekilde bir başarıdan bahsediyoruz. Aziz kartı büyüklerin onayladığı bir evlilik, bir ilişki olacak. Şimdiye kadar gizli kalmış bir şeyler varsa onaylanarak devam edecek. Uzaklardan bu kişi gümbür gümbür geliyor. Geliyor veya e, kariyerle ilgili sorununuz varsa da siz bir yere gidiyorsunuz. E, kesinlikle uzak yollarınız var. Bir an aklıma ne geldi biliyor musunuz? Öğrenciler sınava girmişlerdi. Onlara da çok güzel kapılar açılıyor. Korunuyorlar. Sakın ola ki hiçbir şey üzülmesinler. Neden bu olmadı, neden aklımdaki yer olmadı demesinler. Çünkü ilahi kader bu şekilde işliyor ve sizin hayrınıza işliyor. Korunan bir kişisiniz. Evet, uzağa şehir değiştirmek gerekirse de okul için lütfen değiştirin. Çünkü size çok güzel e, bir yol görünüyor. Aileniz de mutlu oluyor. Hatta orada çok güzel arkadaşlıklarınız da oluyor diyebilirim. Harika geldi. Enerjinizi de bayılıyorum. Sizlere bayılıyorum. Lütfen kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.